Cümle Sarıcabaşı Mahalle Şerif Bey Sokak'ta sevkiyata engel olarak bildirilmiş. 22 Adana Denizli Ceyhan.
Malum bizim şu an Trakya'nın Edirne havası zaten her zaman eksik. Kuru ayazımız zaten meşhur biliyorsunuz zaten. Sabah biraz şey yapıyor ama biraz vücut alışıyor. Çünkü evet, sıcak yerden çıkıyorsun. Ama ekmek davasında hava şartının mazereti yok. Kar berekettir. Yağacak ki toprak kendini doyursun. Çünkü geçen yaz çok kurak geçti. Bu yaz ne oldu? Onun da yani akıbetini yaşamayalım.